İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayız, The Room. The Room Steam'de yaz indirimlerinde indirime girmişti. Ben de daha öncesinde tablette oynamıştım ve çok sevmiştim. O sebeple hemen alma gereksinimi duydum. The Room'u bilmeyen arkadaşlar için oda olsa da ismi odadan kaçma oyunu gibi ama biraz daha farklı, böyle kutularımız var. Ve kutulardaki bilmeceleri çözmeye çalışıyoruz. Hemen tutorial olarak işte tıkla ve sürükle çevreye bakmak için. Sonra double click, çift tıklama, şunu şuraya çek, anahtarı al. Şunu şöyle çevir. Bu bir tam çözüm gibi olacak bu arada. Ama ben de çok ezbere bildiğimi söyleyemem. O sebeple bir şey diyemiyorum. iPie aldık. iPie, iPiece lan, ne iPie'ı? iPiece. Öyle bir şey işte, neyse. Nota fokuslanmak için double click. Tamam. Give me, feed me and I shall survive. Yani beni besle ve yaşarım. Beni besle ve yaşayayım. Bana içecek ver ve öleyim. Şimdi bunun cevabı bir yerlerde diyor. Hemen şöyle bakıyoruz. Earth var. Toprak diyelim. Fire var. Ateş. Hava. Su. Ateş, su, toprak, tahta. Notumuz neydi? Beni besle, bana yiyecek ver ve yaşayayım. Su ver, beni içecek ver ve öleyim. Bu ateş bildiğiniz gibi, atıyorum odun verdiniz. Yanar ama sularsanız sıçar. <laughs> Yani tabi benzin saymayalım. Neyse, fire'a tıklıyoruz ve bir anahtar veriyor bize arkadaşlar. Farklı bir anahtar ama enteresan olan. Gördüğünüz gibi anahtarın şeklini değiştirebiliyoruz. Yani birçok şeye uyumlu olabiliyor böylece. Neyse, anahtarı aldık. Şurada çeşitli egzantriklikler var. Mesela nasılmış? Tamam, şu an bu buna uyuyor. Taktık. Çevirdik. Burası açıldı. Anahtar geri envanterimize geldi. Tamam. Bu dönebiliyormuş ama başka yerlere bakmalıymışız ilk. Hemen şuraya bir bakalım. Şunu açalım. Şu amcayı şu şekilde yapalım ve buraya takalım. Anahtar çift işlevli. Evet, burası açıldı ve bize bir tane tornavida tarzı bir şey verdi. Talisman. Bunu daha önce bitirdim ben ama çok ezbere bilmiyorum. Bazı yerlerde kesinlikle takılacağım. Evet, iPiece'imiz için Peace, iPiece'imiz için. Neyse, gözlüğümüz için lens verdi arkadaşlar bize. Bunun olayı şu. Gördüğünüz gibi farklı bir görünüş sergiliyor. Bir an korkanlar olmuş olabilir. Çok böyle korkunç kesinlikle bir oyun değil. Onu baştan belirteyim arkadaşlar. Hiç tırsmaya gerek yok yani. Yoksa ben oynayamazdım zaten. Hemen şunu <laughs> yerleştirelim. Dur lan. Heh.
Evet. Düzgün yerleştirdik ve açıldı yine bir şeyler. Ne açıldı? Kasa açıldı. Açıl susam açıl. Evet, ikinci parçamıza geçiyoruz böylece. Ve ilk chapter tamamlandı. Normalde her chapter'ı tek sefer, tek bölüm yapmayı düşünüyordum ama belki de bu seri değil, tek bölümde bile bitebilir. Bilmiyorum. Demin oynarken zorlanmıştım bayağı. Ama belki şimdi hatırlarım. Şimdi bazı olaylarımız var. Anahtarımız var. Tamam. Geçelim abi. İlk önce gördüğünüz gibi şurada bir sembol var. Dikleşme sembolü. Yani dik bir sembol işte nasılsa. Onu buraya geçirelim abi. Hemen hiç şey yapmadan, yanlış yaptık bu arada. Alttaymış o. Sembolümüz bu. Tamam. Sonra bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz biraz. Şöyle bir etraf kolaçan edelim. Mesela şu farklı, gördüğünüz gibi ayakları görüyor musunuz? Hepsi kareyken bu biraz farklı. Bu döndürülebilen amcalardan, evet. Bir şey çıktı burada. Parafin kokuyormuş. Kağıt bilmem ne. Tamam. Şöyle biraz yukarılara bakalım. Şunu açalım bir. Evet, burada bir şeyler varmış mesela. Gördüğünüz gibi kitap çıktı ve kitabı da aldık. Burada da bir işaret var. Demin anahtarı yaptığımız şekil. Onu da hemen neredeydi peki? Onu da görmeden geçtik. Sağ üstmüş şurası. Sağ üstte şu şekli yapıyormuşuz. Tamam. Şunda da bir dönme durumu var. Evet, döndürelim. Döndü yeterince. Aldık. Neymiş? Minyatür teleskopmuş. Açalım. Şöyle çevirelim ve açılsın. Tamam, çok güzel. Bu neymiş abi? Aa, kitap. Şöyle yaptık. Şöyle çevirdik. Şöyle çevirdik. Kitap açıldı. Güzel. İçinden de bir tane menteşe gibi bir şey çıktı. Tamam. Şimdi abi ne yapabiliriz? Biraz da yukarılara bakalım. Evet, burada da bir işaret var. Yuvarlağımsı bir şey sol üstte. Evet, onu da hemen koyalım. Yuvarlağımsı bir şey sol üst. Burası. Sadece şu kaldı yapmadığımız. Onu da buluruz. Hemen şöyle bir etrafımıza bakalım. Evet, buraya geldik. Şurada görüyorsunuz zaten bir sembol daha var. O sembol de yukarıdan çizgi iniyor. Sola, sağa sola bir şeyler gidiyor. Tamam, onu da yapalım. Sol altta zaten bu. Ve hemen bir parça daha açıldı. Onu da elde ettik. Hiç hile kullanmadım arkadaşlar bu oyunu oynarken. 2-3 kere sadece sanırım şey kullandım. Hint kullandım. Ama onun dışında bir hile, tam çözüm falan izlemedim. Şimdi rakamlara bakalım. 5, 2 var. Şöyle. 5, 2, 7, 6. 5, 2, 7, 6. 5, 2, 7, 6. Tamam. Şimdi 5 2 7, burası da 6 olacak. Yani daha önce tablette de oynadığım için bazı yerleri biliyordum zaten. O sebeple hani bu videoyu çekme aşamasına girerken, girip oynamaya çalışırken hiç hile kullanmadım. Gidip de internetten tam çözümlerine ya da yanıtlarına bakmadım. Hani inanmayan elbette olacaktır. Hadi lan oradan git falan diye. İsteyen istediğine inanır, yapabileceğim bir şey yok. Şöyle bunu buraya, teleskopumuzu buraya koyduk arkadaşlar ama şu anda hiçbir şey görünmüyor. Çünkü amcamız çalışmıyor. Şuraya giriyoruz. Bizim parçamızı buraya çakıp böyle çakmak taşıyla çalıştırıyoruz. Tamam ama hala çalışmıyor işin kötüsü. Şöyle şunu kaldıralım. Evet. Çalışmaya başladı. Bu çalışmaya başladığının resmidir. Tamamdır. Şuna girelim. There's not working. Çalışmıyor mu lan? He doğru, çalışmıyor. Şu an gördüğünüz gibi şey var. Dönmüyor yani filmimiz. Şunu açıyoruz. Buraya bunu takalım. Şöyle çalıştırmaya çalışalım. Evet, çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi film de dönmeye başladı. <coughs> Eski sistem bir film makinesi gibi bir şey yani. Bir bakalım abi ne varmış. Amcamızın teki var, takılıyor. Ama daha fazlası var diye hissediyorum diyor. Bir de gözlüğümüzü takıp bakalım diyor. Evet, Trial yazıyor gördüğünüz gibi arka fonda. Burada da bu amcamız var. Bizim şu anda düzeltmeye çalıştığımız ya da çözmeye çalıştığımız amcamız. Trial. Nedir acı bu trial dedi bizim amca da. Evet, buradan hemen bir resim çıkartacağız ortaya. Bildiğin şeytan simgesi çıkıyor. Evet, onu da başardık. L harfi geldi arkadaşlar. L harfli bir levha geldi. Hemen şuraya gidelim. Şu L harfimizi koyuyoruz. Kır kır Allah'ın cezası. Kır evi kır. Başımıza yık. Evet, trial yazıyoruz hemen buraya. Trial, trial neyse. Ve burası halloldu. İlk parçamız açıldı arkadaşlar. Ve yeni bölümler açılıyor. Yani yeni bölüm demeyeyim. Bu sektörün yeni parçaları. Evet, şöyle bir amcamız vardı ama o oraya uymaz abi. Şurada birkaç parçamız var. Bu açılmıyor. Şurada bunun gireceği bir delik var aslında ama çok yeterince yüksek değil diyor. Tamam. Şurada bir şey var. Ha, bu da olmuyormuş. Tamam, şöyle bir yukarıya bakalım. Şu mektubumuza bir bakalım. İşaret gösteriyor bize bir tane. Tamam, çekilir misin? Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Tamam. Demek ki buralardan devam etmeyeceğiz. Şöyle bir... Aha. 2 yazıyor arkadaşlar. 5 yazıyor. Başka bir yazı da yok. 2 ve 5. Bunu aklımızda tutalım. 2 ve 5.
2 ve 5, 2 ve 5, 2 ve 5, 2 ve 5, 2 ve 5. Şurada bir yıldız işareti gördüm. Bakalım, biraz araştırıyoruz. Burayı açmışız. Burası var. 2 ve 5. 2 ve 5. 2 ve 5. Şu anlık tamamız. Bakalım bir yerlerde bir şey bulabilir miyiz? Şuradan bir baksak. Yok, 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 yok. 2, 5. Tamam, yok, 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 yok. Şöyle biraz daha bakınalım. Buraya niye yaklaştırdın beni abi? Ha, dönüyorsun. Tamam. <coughs> Affedersiniz. Bakalım ne bulabiliriz. Şuralarda bir şey olamaz mı acaba? Ha, ben demin de buraya gelmeye çalıştım işte. Allah'ın cezası. Heh, tamam. Şimdi biz ekranı çevirdikçe dönüyorlar. İlk şu maviyi düzelttim. Evet. Kırmızı düzeldi. Sarı düzeldi. Yeşil düzelmek üzere. Düzeldi. Sonra da ortadaki tabağı düzelttik ve plaka açıldı. Gördüğünüz gibi şununla bir bakıyorum hemen. Şu işareti yapmamız gerekiyor. Yine kamerayla oynayarak şeyle. Evet, yaptık. Tamam. Bir yer açıldı. Hemen bu anahtarımızı koyup çeviriyoruz. Ve bu amcamız açılıyor. Yaklaşıyoruz. Çekiyoruz. Bir anahtar daha veriyor bize. Küçük, işte bildiğin çekmece anahtarıymış. Şuraya mı girer bu? Evet, buraya girdi. Bunu açıyoruz. İçinden bir yıldız simgesi çıktı. Daha size demin söylemiştim yıldız var yukarıda diye. Ve burası da değişti gördüğünüz gibi. Hemen bir yukarıya çıkalım. Uç yıldız, evet burada. Şunu taktık. Bir şeyler açıldı. Bir kağıdımız var. Notlarımız var. Okumuyoruz. Şövalyelerimiz var. Bunun elinde hiçbir şey yok. Niye rengi farklı? Kılıç var. Şunu alalım. Çok güzel. Şunu, bu neymiş? He. Şu arkadaşı birazdan kullanacağız. Göstermek istiyorum ilk başta da şu an gösteremem sanırım. Birazdan göstereceğim onu. Tamam. Şimdilik bir tane yuvarlak aldık gördüğünüz gibi. Buraya gidiyoruz. Buna koyuyoruz. 1, 2 olmadı. 1, 2, 3, 4, 5 olmamış. Değilmiş demek ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde açtık. 2 ve 5'ti değil mi bizimki? Yoksa 5 ve 2 miydi? Emin değilim. 2 ve 5 diyorum, doğruymuş. Demin hatırlarsınız bulduğumuz iki rakam vardı. Aklımızda tutalım dediğim. 2 ve 5 olarak kullanıyormuşuz. Şimdi düz iniyor. Bakalım, düz iniyor. Sola doğru bir çıkıntı var. Solda diklik var.
Düz iniyor. Sola doğru bir çıkıntı var. Şunu sonuçta şöyle dur lan. Şöyle takacağımız için daha iyi olur. Evet, sola doğru bir çıkıntı var. Şöyle. Sağda da üste çıkıntı olması lazım ya da alta, pardon. Şöyle olması gerekiyor. Tabii yanlış hatırlamıyorsam. Yok, tam tersini hatırlıyormuşum. Lan dur. Şöyle. Aynen böyle olmalıydı. Zaten bir süre yapamazsanız bu çıkıyor. Ama ben yapmıştım. Adi şerefsiz. Çok erken çıkarttın. Rezil ettin beni. Lan oldun işte. Heh. Açıyoruz ve bir parça çıkıyor. Neymiş bu parça? Yine yıldız sembollü bir şeyler ama şimdilik öyle değil. Kazın ayağı öyle değil. Evet, buraya bunu tıkladığımızda bu kutu geri gitti. Güzel. İyi gidiyoruz şu anda. Daha 13, 12 dakika, 13 dakika olmasına rağmen bayağı bir geçtik. İkinci parçayı da açtık. Tamam. Devam şimdi. Burada yeni bir şeyler açılıyor. Biraz daha galaksisel. Galaksisel ne demekse. Şimdi. Ne var abi elimizde? Burası var. Öncelikle şunu bir kaldırıyoruz. Evet, tamam. Şimdi. Burada da bir parça gördük. Tamam. O da tamam. Şöyle bir gelelim. Şunu çekelim. Şöyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burası açıldı bu sefer. Olayımız bu. Demin gördüğünüz parçalar burada ifade ediliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nedir peki? Bazılarının köşelerinde çeşitli ifadeler, yani boşluklar görüyorsunuz. Olayımız bu. Mesela yuvarlak. Yuvarlağı şöyle çevirdiğimizde burası açılabilir hale geliyor. Peki başka ne var? Üçgeni bir kere çevirebiliriz ya da şu var. Onu 3 kere çevirmemiz ya da bir kere sola çevirmemiz lazım. Evet, şu an açıldı. Kareyi sağ üstte, üçgeni de sol alta. Tamam, kare sağ üst, üçgen sol alt. Tamam abi. Şimdi onlara gidene kadar açılan bölümümüzde evet, kare sağ üstü değil mi? Böyle olması lazım. Üçgen sol alt. Burada bir şeyler açıldı. Şurada bir anahtar deliği açılmış. Burada bizim amca açıldı. Üçgeni bulmamız lazım bir de. Muhtemelen görmüşümdür de unutmuşumdur. Neredeydi o üçgen? Şöyle bir etrafımıza da bakalım gizli şeylerle. Bu zaten döndürülecek biliyorum. Bekle ama. Çalışsın bakalım. Üçgeni belki birazdan bulurum diyeceğim de çalışmaz ki. Üçgen, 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 üçgen. Üçgeni muhtemelen gördüm ben bir yerde ya. Üçgen parçacığımız nerede? Üçgen parçacığımız nerede? 1, 2.
Şurada olabilir mi? Evet, burada. Oldu mu? Oldu, tamam. Unuttuk, oradaydı. Şunu çekiyoruz. İçinden bir tane dişli ve bir tane de plastik bant çıkıyor işte. Elastik bant diyeyim hatta. Öncelikle dişliyi kullanacağız. Şuraya geliyoruz. Dişliyi atıyorum. Dur, şu an bu çalışıyor mu? Çalışmıyor. Tamam. Dişliyi şuraya bırakıyoruz. Ve bunu çalıştırdığımızda ilk parçamız çalışmaya başlıyor. Ve bize bir tane tornavida veriyor. Güzel. Tornavida iş görür abi. Her zaman iş görür. Şimdi tornavidayı şurada kullanabiliriz. Hemen şöyle çevirip vidaları alalım. Lan dur 2 dakika. Tamamdır. Olmadı. Oldu. Evet, şuradayken yani boşluk bırakmaya çalışıyoruz ve bize çok fonksiyonlu bir anahtar veriyor. Çok fonksiyonlu anahtar için şurada bir yer açılmıştı hatırlıyorsanız. Muhtemelen burayı kullanacağız. Üst bölüm T şeklinde, alt bölüm alt uzun tarafta. Üst bölüm T, uzun taraf, evet. Şu gelsin. Şöyle ve böyle. Alt uzun taraf. Yo, aynı oldu şu an ama böyle olmalı. Muhtemelen böyle. Evet böyle, tamam, doğru. Evet, başardık. Hemen bir dişli daha geldi. Üçgen girişli bir dişlimiz var artık. Onu da hemen şuraya gidip takalım bir yerlere. Mesela buraya. Tamam, çıkartabildiğimizi söylüyor. Daha sonra çıkartabileceğimizi hemen ikinci bölümü de çalıştırıyoruz. Ve bu amca dönüp bize bir dişli daha veriyor. Bir kere daha gidiyoruz. Şu amcayı bir çıkartalım oradan. Şöyle mi yapalım mesela? Oldu mu acaba? Oldu. Bir daha çalıştırıyoruz. Şu tarafa doğru çalıştırmamız gerekiyor bu sefer. Ve bu da çalışmaya başladı. Hemen olayımıza devam ediyoruz. Öncelikle şuna bir kere tıklayalım. Gördüğünüz gibi bir şeyleri değiştirdi burada. Yani şu dişli yukarı kalktı ve burada bize bir boru parçası gibi bir şey verdi. Neymiş abi bu? Evet, yukarı kalkıyormuş, bize bir anahtar verdi. Onun içinde de anahtar varmış. Bunu da çekelim. Bir tane de eski fotoğraf verdi. Tamam abi, güzelsin. Şimdi o anahtarı neremize sokabiliriz? Bakalım. Ya da şeyi nerede kullanabiliriz? Bilmiyorum. Bakalım. Bir daha tıklayalım. Acaba oradan mı? Yok, değil. Tamam. Devam edeceğiz o zaman. Anahtarı nerede kullanabiliriz? Bunlar falan dönüyor mu? Dönmüyor. Tamam. Aa, burada. İşte anahtar yeri gördüm. Takıyoruz hemen anahtarımızı. Takamadım. Taktık. Açtık. Bize böyle bir alan verdi. İçine bakalım. Böyle bir alanmış. Şu değişebiliyor demek ki. Tuk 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 Bunda biraz zorlanıyorum ben ya. Bu eşleştirme resimlerinde. Şöyle bir açalım her yeri. Şöyle havadan baksak, evet burası daha uygun oldu. Şöyle. Ha, şöyle aynen. Biraz öne alırsak olur herhalde. Aynen oldu. Tamamdır. Bunu da başardık. Bunları biraz deneme yanılma yöntemiyle zaten yapabilirsiniz. Bize bir tane şey verdi. Ne denir ona? Neydi lan? Kalkan. Bu kalkanı bu hiçbir şeysiz amcamıza veriyoruz. Bize bir tane mavi mücevherat veriyor. Onu da şuraya bırakıyoruz abi hemen. Bunları ben bulana kadar götüm çıkmış diye yemin ediyorum ya. Şimdi bize bir saat gösterdi gördüğünüz gibi. Bunu da aradım aradım zar zor bulmuştum. Şöyle baktığınızda saat var arkadaşlar. Zaten guguklu saat gibi baksanıza, guguklu değil de işte dönen şeyleri var. Şu fotoğrafımıza bir bakıyoruz. Arkasında 6.05 yazıyor. Hemen şöyle 6.05'e saatimizi getiriyoruz. Lan gel. Heh. Dur çok gittin. Heh. 6.05 olduğu anda görüşürüz. Ve üçüncü parçamız da açılıyor. Ve muhtemelen bu bölüm bitiyor. Bu bölüm bittiyse evet bitti. Yeni bir kutumuz geldi ve chapter'ımızı tamamladık. 20 dakika oldu zaten. Bu bölümü burada sonlandıralım. 20'şer dakikalık ya da her chapter'lık, daha da uzayacak çünkü chapter'larımız. Her chapter bir bölüm çekmeyi düşünüyorum. 3 bölüm falan sürer muhtemelen toplam. 3-5 bölüm, 5 bölümü geçmez. 3-4 bölüm, 5 bölüm anca. Bu bölüm böyle olsun. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. The Room oyunu şu an indirimde olması lazım. Mutlaka alın. Çok eğlenceli bir oyun. Hani almazsanız da bizimle beraber hallenebilirsiniz, ne diyeyim. Ya da tablete falan indirebilirsiniz varsa eğer telefonunuza, bilmiyorum artık. Görüşürüz arkadaşlar. İyi oyunlar.